Biz 3 Ağustos itibariyle yeni bir kongreye gittik ve sonucunda yönetim kurulu olarak geldik. Bunlarla ilgili ve aynı zamanda yapmış olduğumuz futbolcularla alakalı transferle ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Onun için burada toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle biz işin başına geldiğimiz gün yönetim kurulu olarak bir hedef koyduk. Bu hedefimiz ligde kalmak. Aynı zamanda da şunu söylemiştim. 5 maç biz sonuç alamayabiliriz diye. Ya tabii ki de bu 5 maç sonucunda biz hedefimiz bir sonuç almaktı ama maalesef elimizde bulunan kadro, elimizde bulunan futbolcudan dolayı bazı sıkıntılarımızdan dolayı bu sonuçlar bizim şu an eksi yazı yazmış olabilir ama biz bunları ne yapabiliriz? Efendim nasıl transfer yapıp toparlayabiliriz diye işin içine girdik. Transferlerimizle alakalı sizle paylaşmam gereken konular var. Biz malum biliyorsunuz 3 Ağustos'ta kongremiz bitti. Ve 4-5 Ağustos'ta da tesislerdeki kulübü teslim alma sürecimiz vardı. Biz ayın 9'u itibariyle kolları sıvamış bulunmaktayız. Ayın 9'uyla ayın 15 arasındaki süreçte 6 gün gibi süreçte tabii ki bizi verilen transfer yasağı kaldırması gereken rakamla bizim ödememiş olduğumuz rakam arasında 6 milyon fark çıkmıştır. Buna rağmen çok kısa bir sürede biz bunu ödedik ve kaldırdık. Ben her zaman şunu söylüyordum. Biz işlemlerimizi sırayla yapmak zorundayız diye. Ve o tarihlerde hiçbir futbolcu görüşme yapmadım. Çünkü niye yapmadım? Bu transferinin kaldırıp kaldıramayacağımızı, transfer yasağı yapıp yapamayacağımızı bilmediğimiz için bu konulara girmedim. Ve tekrardan buradan söylüyorum. Ben bir yönetim kurulu olarak planlı gitmeyi tercih ediyorum. Ve bunun doğrultusunda ne yapacaksak bunu da göre yapmamız lazım. Çünkü futbolcu anlaşırız. Kardeşim sen transfer kaldırmamışsın, ne konuşuyorsun der. Ciddiye almazdı. Onun için biz önceliğimiz transfer yasağımızı kaldırmaktı ve kaldırdık Allah'ın izniyle. Yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber bu işi çözdük. Ondan sonra süreç ayın 20'sine kadar bizim transferimizin tekrar kapanma gibi bir riskimiz vardı. Süreç 5 gündü. Bu 5 günlük süreçte biz hata yapmamamız gerekiyordu. En az yapsak bile bu hata kaldırabilecek pozisyondaydık. Evet, çok ciddi bir yükün altına girdik. Futbol şubedeki arkadaşlarım, Hikmet abimiz olsun, Necip abimiz olsun ve yönetim kurulu arkadaşlarımız çok ciddi bir süreç başlattık. İnanır mısınız 7/24 çalıştık. Saat 1'lere kadar, 2'lere kadar telefon görüşmeleri yapıldı. 5 gün içinde bu transferi bitirmemiz gerekiyordu.
Ama biz elimizden geleni yaptık ve 5 gün sonucunda herhalde tahmini bir 10 futbolcu çözmüş bulunmaktaydık. Daha akıbetinde de alacak olduğumuz futbolcu görüşme yapıyorduk ama risk ayın 20'sinde kapanabilirdi. Ve kapansaydı da biz elimizdeki mevcut olan 6 ya da 7 transferi kalmış da olabilirdik. Ama Allah'ın izniyle 20'sindeki konuyu da çözdük. Bir 10 günde süre aldık. Bu süre içerisinde de gene yapabildiğimiz transferleri yapmaya çalıştık. Ha, biz burada 16 tane futbolcu transfer etmiş ama <laughs> 16 tane futbolcu hepsinin ayrı ayrı bir hikayesi var. Bunlar çok farklı şeyler. Almak istediklerimiz var, alamadıklarımız var. Ama sonuçta biz tahmin ediyorum ki sizin de bildiğiniz futbolcular nokta atış yapmak zorundaydık. Ve bu nokta atışları yaptığımı düşünüyorum. Ha, bu sonuçta sahada futbolcu arkadaşlarımız çıktığı zaman gösterecek ama biz yapabildiğimiz en iyisi bu arkadaşlar. Biz kesinlikle kimseye şunu söylemedik. Biz şampiyon olacağız. Hedefimiz bu deyip kimseye bir açıklamada bulunmuyoruz ve bulunmadık da. Biz kayyumu giden bir takımı aldık ve bu takımı transfer yasağını nasıl kaldırırız diye mücadelemizi yaptık ve bundan sonra da transferimizi yaptık. Bu süreçte bize çok büyük desteği olan Osman Zolan, Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Zolan, tabii ki valimiz, aynı zamanda Bilal Bakanımız, Allah razı olsun, bizi hiçbir zaman boşta bırakmadılar. Ne istediysek yapmaya çalıştılar. El birlikte bu işi çözdük. Şimdiki sürecimizi anlatmak istiyorum. Biz şu anda bugün itibariyle transfer yasağımız gelebilir. Ama gelmeyebilir. Bir iki günde fırsatımız var mı? Var. Ama biz gelecekmiş gibi işlemlerimizi yaptık ve kapattık. Ama olursa da bir iki futbolcu daha da gelesiye kadar alma durumumuz var. Ama şunu bilin ki ya biz gerçekten çok büyük bir yükümlülüğün altına girdik. Ya dediğim gibi en iyilerini almaya çalışıyoruz. Malum yaşamış olduğumuz olaylardan dolayı bize gelmek isteyen futbolcular gelmedi. Anlaşmış olduğumuz futbolcular kimileri caydı. Evet, kötü bir süreçti. Ama sonucundaki hedefimiz biz 16 futbolcumuzu aldık. En az 2 yıl artı 1 yıl sözleşmemizi yaptık. Bu ne demek oluyor? Bundan sonra biz 2 yıl boyunca transfer yapamasak bile elimizdeki mevcut futbolculara devam edeceğiz. Önceliğimiz buydu. Burada bilinmesi gereken bazı konular var. Onların bir tanesi şu. Biz 7 tane futbolcu alabiliyoruz yabancı olarak. Şimdi yeni bir madde, federasyon yazı geldi. Seneye 4 olacak. 4 artı 1. Yani şu demek oluyor ki biz yabancı santrafor da alsak kullanamayacağız. Şimdi bunu kimse bilmiyor. Ve sürekli yorum yapılıyor. Arkadaş ben de en iyisini almaya çalışıyorum. Bizim bütçemiz belli. Rakamlarımız belli. Yapacağımız operasyonlar belli. Ve ne yaptığımızı tek tek de çıkarım anlatıyorum. Evet, ben de istiyorum. Bütün takım yerleşsin. Bir an önce çıkalım. İstediğimiz futbolcu alalım. Ama bu kulübün bir geleceği var.
Ve bu 16 futbolcunun toplam bize bedeli, ben size söyleyeyim, 16 milyon geçmedi. Yani biz çok büyük paralar verip de almadık yani. Biz 5 bin euroyu, 10 bin euroyu, 20 bin TL pazarlık yaptık. Ve bunun için futbolcular kaldı. Çünkü bizi zorlu zannedip rakamlar verdiler. O zorlu zannedip rakamlar verdiklerinin hiçbirini almadım. Hiç kimse de almadım. Bizim şartlarımız kim uyuyorsa, bizim şartlarımız kim geliyorsa gelsin. Ya sonuçta Denizlispor markası çok büyük camia ve burada oynamak isteyen çok büyük futbolcular var. Buradan tekrar söylemek istiyorum. Bu takım en iyisini yapacağına inanıyorum. Bu futbolcular yapacağına inanıyorum. İnşallah biz bu ligde kalacağız. Ama bunu söylerken de tabii ki ben şampiyon olmak isterim tabii. Kim istemez? Biz takımımızı elimizden geldiği kadar iyi kurmaya çalıştık. Burada çok büyük emeğe geçen Hikmet abime, Necip abime ve yönetim kuruluna teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki hatamız da varsa da affola. Buradan tekrar söylüyorum. Hiç kimse 5 günde ben soruyorum. Bana 150 tane menajer cep telefonu yazıyor. Şu futbolcu var, bu futbolcu var. En az menajer 10'ar tane futbolcu gönderiyor. Herkes abi 5 dakikanı ayırır mısın diyor. Biz bu vakitler ayırmış olsaydık şu anda burada <laughs> belki 2 transfer yapacaktık, belki 3 transfer yapacaktık. Bizim hızlı hareket etmemiz gerekiyordu ve sonuçlandırmamız gerekiyordu. Biz alabildiğimiz en iyi futbolcuları ben kendi adıma ve yönetim kurulu olarak şunu söylemeye çalışıyorum, aldık. Bunun kimseye endişesi olmasın. Benim amacım Denizlispor'u çok büyük bir marka. Bu markayı tüm dünyadaki Denizlisporlu sevdalar olan arkadaşlarımızla bütünleştirmek istiyorum. Buradaki amacımız birlik beraberlik. Herkes yorum yapabilir. Ne yazdıkları ya da ne yap, bize kötü eleştiri de biz açığız, iyi eleştiri de açığız. Amacımız bizim burada ligde kalmak, bu Denizlispor'umuzu bu borç batağından nasıl kurtarırız hesabını yapıyoruz. Evet, biz de nereden geldiğimizi bilemedik ama zor bir yükün altına geldik, girdik. Çok büyük bir sorun var orta yerde. Bu demek değildir ki arkadaşlar biz de bırakalım gidelim de Denizlispor'un kaderini bırakmak bize yakışmaz. Denizlispor'daki birçok insan yakışmaz. Bizler bu taşımızı elin altında gövdemize koyduk. Ve bunun için de elimizden geleni yapacağız. Asıl ikinci bir olay var. Ben şu anda transferimi kapattım. Bundan sonra asıl Denizlispor'un borçları var artık. Biz geçmişle alakalı hiçbir yorum yapmayacağımı tekrar söylüyorum. Hiç kimseyle polemiğe girmeyeceğimi tekrar söylüyorum. Biz asıl bu Denizlispor'u bu borçlardan nasıl kurtarabiliriz ve bu borçları nasıl yapılandırabiliriz ve düşürebiliriz? Örnek veriyorum. Bir Onazi örneği. Örnek veriyorum. Bunu Onazi'yi tekrar söylemem gerek yok. 135 bin euro transfer yasağı vardı. Biz bu arkadaşımızla 90 bin euroyu anlaştık. 45 bin euro cebimize koyduk.
Ve dedik ki kardeşim oynarsan sana para ver. Bir futbolcuya biz bir hafta sürdü konuşmamız ve anlaşmamız ve hallettik. Şu anda Alsati'de bir futbolcumuz var. Bizim kulüp olarak 475 bin euro yani borcumuz var. Bu arkadaşla anlaşma yaptık ve bu arkadaşımıza inanıyorum ki bizi gereklen ne gerekirse yapacak. Bu da bizim önümüzde bir transfer yasağıydı. Yani bu transferler yaparken biz iki türlü düşündük. Bir kulübümüzü düşündük, bir de takımdaki içerisindeki durumu düşündük. Bunları yapmak zorundaydık. Ve bunlara göre hareket yaptık. Zannetmeyin ki yani biz kafamıza göre futbolcu aldık. Değil. Hem ucuza aldık hem de bunları bizde önümüze gelebilecek transfer yasakları, borçlarla alakalı nasıl bir yapı yapacağımızı planlayıp geldik. Şimdi biz bundan sonra ne yapmalıyız? Bundan sonra bu Denizlispor'un bundan sonra borçlarını herkes masaya oturacağız tek tek. Ben ilk günde söyledim, bugün de söylüyorum. Arkadaşlar acele etmeyin. Bu kulüpte kimsenin alacak kalmayacak. Biz elimizden geleni yapacağız. <laughs> Ama maalesef isim vermek istemiyorum. Arkadaşlarım fırsatçılık yapıp bize çok hani bizi durdurabileceklerini zannedip de icralar yapanlar var. Bunların isimlerini vermeyeceğim ama bu kulüpte 20 yıl ekmek yemiş, 5 yıl ekmek yemiş insanlar var. Diyorum ki arkadaşlar siz bu yasağı koydursanız, icra koydursanız, ben transfer yapamasam ve şu anda bugün olmasak bu takım ne olurdu? Biz şu anda bir umut içerisindeyiz ya. Sonuçta biz bu sene ligde kalmayla ilgili bir mücadele edeceğiz. Nitekim de bize bir finansman gelecek. Efendim bizim bir futbolcu ödeme planımız var. Bunları planlarsak herkes borcunu alır. Şimdi burada soruyorlardı bana. Sponsorluklar ne oldu? Ben tekrar söylüyorum. Takım kayyumda. Transfer yasağı açık değil, değil. Kapalı mı belli değil. Futbolcu transfer yapabilir mi? Evet, şu anda transferler bitmiştir. Bizim takımımız gümbür gümbür sahaya çıkacaktır. Ve şu andan itibaren biz hem sponsorluklar konusunda hem reklam konusunda bir ekip oluşturuyoruz. Ve inanıyorum ki Denizli halkı da bize çok büyük bu konuda destek oluyor ve sahiplendiğini biliyorum. Ve destek olmak için elinden geleni yapacaklarına inanıyorum. Ve en yakın zamanda bir sponsorluk gelirleriyle biz bir şeyler de planlıyoruz. Borçlarımızla alakalı. İnşallah güzel günler Denizlispor için gelecek. Asıl bizim bugünkü toplantımızın diğer gündem konusu. Biz biliyorsunuz çok kısa tarihli bir kongreden çıktık. Ama malum uyuşmazlıklar olabilir. Bu her kulüpte de olabilir. Her yerde de olabilir. Ben buradan tekrardan söylüyorum. Geçmişteki dönemdeki çalışmış olduğum başkanlarım, yönetim kurulu arkadaşlarım, bizi kulübe destek veren şehirdeki iş adamlarımızdan, tabii ki Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, aynı zamanda Vali Bey'den, herkesten çok teşekkür etmek istiyorum. Evet, istifalarımız oldu. Onlara hepsine saygı duyuyorum. Ne kadar da olsa hepsine teşekkür etmek istiyorum. Biz tekrardan bir kongre kararı almaya karar verdik. Bunu niçin alma kararı diye sorarsanız, biz daha bir güçlü ekiple, daha güçlü bir yapıyla, planlamayla gelmek istiyoruz. Bunun için de bu kongre kararı alınması gerekiyordu ve aldık.
Bugün itibariyle bunu açıklamak istiyoruz. Tabii ki bu süreç bu 15 gün alacak. Biz yönetim kurulu olarak tekrardan adayız. Tekrardan geleceğiz. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Tabii ki demokrasi var. Aday da çıkabilir. Saygı duymak lazım. Benden iyi çıkacak bir arkadaşımız varsa biz de destekleriz. Burada ben kesinlikle şunu yapmak istemiyorum. Yani biz kulübün önüne tıkayan insanlar olmamamız lazım. Ve bu kulübe zarar vermememiz gerektiğine inanıyorum. Eğer böyle bir durumda olursa herkes saygıyı karşılamamız gerekiyor. Ve sonuçta demokrasi olan bir yerde seçim olabilir, adaylık olabilir. Gerçekten çok iyi fikirli insanlarımız gelebilir. Bizim yapmış olduğumuz şu andaki görevimiz şuydu. Biz ne olursa olsun, hangi gargaşa olursa olsun bu transfer yapmamız gerekiyordu. Kongreden önce, çünkü o gün kongre kararı almış olsaydı bugün bu takım şu anda hiçbir futbolcunu transfer edemeyecekti. Hiçbir şekilde de biz transfer yasağını kaldıramayacaktık. Ben sürekli buradan söylüyorum, sabırlı olmamız gerektiğini söylüyorum, planlı olmamız gerektiğini söylüyorum. Ve nitekim de geldiğimiz nokta budur. Bir ikinci konu da şudur. Ben altyapı olarak şahsım ve yönetim kurulu olarak bir karar aldık. Biz Denizli çocuklarımızı, tüm dünyadaki aynı zamanda yerel çocuklarımızı biz Denizli altyapıda görmek istiyoruz. Bununla ilgili çok güzel projelerimiz var. En yakın zamanda da bu kongreden sonra bunun açıklamasını yapacağız. Tesislerimize, altyapılı hocalarımızla farklı bir model çizmeye çalışıyoruz. Bizim sorunumuz altyapı. Altyapı olmazsa kesinlikle biz taşıma suyla değirmen dönmeyeceğini herkes biliyor. Nitekim de bu yıl 7 yabancı futbolcu var. Seneye 4 olacak. Bu demek oluyor ki kardeşim biz artık kendi özümüzü dönmemiz gerekiyor. Kendi çocuklarımızı dönmemiz gerekiyor. Özellikle Denizli'yle söylüyorum. Ben burada olduğum sürece yönetim kurulu arkadaşlarım olsun, altyapı olsun, sorumlusu arkadaşlarımız olsun. Biz buradaki çocuklarımıza, kardeşlerimize faydalı olmak istiyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum. Sorusu olan varsa alabilirim.
Takım şu anda kampta.
Onunla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Ya biz ilk 3 maç için konuşuyorum. Yani bunu zaten Bandırmaspor karşısında biz mevcut olan kadroyla çıkmak zorundaydık. Yani hiçbir transferimiz yok. Kongreden yeni çıkmışık. Sonuç 2-0. Bunu yani herkes şunu söylüyor. 3 maç geçti, niye alamıyorsunuz? Ya arkadaş ben futbolu transfer ettim. Hiçbirini sahaya süremiyorum. Sürdüklerimi de risk alarak sürüyorum. Eğer bu almış olduğum futbolcular herhangi bir sakatlığı durumunda en az 2 ay, 3 ay gibi maç oynayamaz durumdalar. Ve ben de sokmak istiyorum hepsini ama sokamıyoruz. Futbolcuların efendim antrenmanları eksik, kamp yapmamışlar. Yani burada kamp yapmamış bir futbolcuyu da hani aldık futbolcu sahaya sürme şansımız sıfır.
Ama şimdi ne yaptık? Biz şu anda sabırla, evet dediğim gibi 5 maç biz kötü sonuçlar alabiliriz ama Manisa maçında biz neredeyse beraberlik, belki galibiyet alabilecektik. Onu buradan söylemek istiyorum. Ben şahsım olarak yenilgi prim verdim. Amacım neydi? Oradaki o çocukların emeklerini gördüm. Mücadelelerini gördüm. Ankara Gücü'nde de arkadaşlarımın durumlarını gördüm. Biz prim veriyorsak da bunların cezasını vermesini biliriz. Burada kimsenin endişesi olmasın. Biz takımı göremedik. Daha sağ arkadaşlar birbirini monte olmadı. Kimse tam birbirini bilmiyorlar. Bilenler var, bilmeyenler var. Burada ben size şunu söylemeye çalışıyorum. Evet kamptı. Kampı yapamadık. Ben şimdi futbolcularımızı bir iş adamımız İbrahim Tan abimiz sağ olsun üstlendi. Afyon'u gönderdik. Ya bu da bizim için ara gibi oldu. Milli olduğu için oldu. Sonucu geldiklerinde 3 maçta, 2 maçta, 5 maçta bu takımı zaman verilmesi gerekiyor. Acımasız eleştiriler yapıyorsunuz ama ben buradan seslenmek istiyorum. Gelin kardeşim bir 5 günde siz yapın transferleri, ben bir göreyim yani nasıl yapılıyormuş bunlar. Nasıl oluyormuş. Orada klavyecilik yapıp da yazmak efendim herkesin işine geliyor. Ben bunu çok seviyelirim. Hiç kimseye cevap vermiyorum bak. Bütün eleştirileri açığım. Ama lütfen yani orada boş boş efendim bu futbolcu gelmez, bu takım küme düşer. Ya küme düşse ne olacak? Biz bu takımı küme düşmesin diye buraya geldik. Bizden bırakıp gidelim arkadaşlar. Yazıyorlar efendim şöyle olacak böyle olacak. Ya kardeşim hiçbir şey olmayacak. Bu takım bu kümede kalacak. Gerekli olan cevabı sahada bu futbolcular verecek. Ama biraz sabırlı olun ya. Ya bu kadar eleştirinin, bu kadar yazmanın, yok efendim hakkınız düştü. Lan hakkı neydi? Ne hakkı düştü ya? Biz zaten takım kuralı daha 2 hafta olmadı. 4 transfer soktuk. Bu hafta sokabilirim soktuk. Ya bir sabırlı olun arkadaşlar. Neyin derdindeyiz? Biz burada birlik beraberlik içerisindeyiz. Kimseyle kötü olmayacağız. Ben bunu tekrar tekrar söylüyorum. Taraftar birleşmiş, basın birleşmiş. Bizim buradaki amacımız bu takımı nasıl kurtarabiliriz? Buradaki olanlar normal olanlar değil. Almış olduğumuz futbolcular dakika başı saat başı dönüyor. Bazı futbolcularımız kulübü satın alacağını düşünüyorlar. Bu kulüp öyle bir kulüp değil. Bu kulüp camiası çok büyük. Deniz markası çok büyük markadır. Herkes bir kafası soksun. Ben diyorum ki transfere belki ikinci yılda transfer de açacağım ya. Ama ne geleceğini ben bilmiyorum daha. Ben şu anda yapmam gerekenleri yaptım. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğim. Kimsenin endişesi olmasın. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Sizlerden de taraftarlardan da bize destek istiyoruz. Evet, biz sonuçlar 3 hafta sonuç. Ya arkadaşlar söylüyorum 3 hafta sonuç. Evet kötü. Biz istemiyoruz mu bir puan almak, 2 puan almak? Yenildiler, prim verdim. Belki Türkiye tarihinin ilk defa yenilen takım prim verildi. Biz yönetim olarak verdik. Emeklerin karşısını boşa çıkartmadık. Ya insanlar biraz algılaması lazım yani. Yeniyorlarsa da onun geleni yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Başkanım, altyapı deyince Denizli'de 140 tane kulüp var. Birinci amatör, ikinci amatör. Federasyonumuz var. Böyle bir işbirliği olabilir mi? Deniz'deki toplanan çocuklara karşı, yani başarılı çocuklara Denizlispor almak gibi bir proje olur mu? Onlara
Biz yönetim kurulu olarak tekrar söylüyorum. Biz yönetim kurulu olarak karar aldık. Altyapımız çok büyük önem vereceğiz. Bizim altyapı olmazsa üst yapı olmayacak. Onun için dünyanın neresinde olursa olsun. Önceliğimiz kendimiz, sonraki tabii ki memleketin insanları, herkes, hepimiz insanız. Alacağız ama ben bu memleketteki futbolcu bir altyapının altı elin altısının gitmesini istemiyorum. Ya bir başka futbol kulübünün lisansını alıp da bana pazarlık yapmasını istemiyorum. Zoruma gidiyor. Bizim futbolcumuz bir sahip çıkmamış gibi oluyor. Biz buradan bunu sahip çıkmaya geldik. Yapılan hatalar var mıdır? Vardır geçmişte. Ama şimdiki projelerimiz var diyorum bakın. Bu projeler çok önemli projeler aslında altyapıyla alakalı. Biz bunları sıraya sokmamız gerekiyordu. Bu sıranın önceliği transfer yasağı. Transferler daha sonraki bizim şu andaki kongremiz tekrar yapılıp gelmesi ve daha sonraki borç yapılandırması ve altyapı. Bizim önemli olan buydu ve bunların sırasını yerine koyduk ve yapacağız. Evet.
Başkanım, Denizli Atatürk Stadyumu'ndaki bakım çalışmaları ne durumda?
Şimdi
Denizlispor evindeki ilk maçı kaç hafta sonra oynayabilir?
zaten bizim milli maç arasında her sene yapılan bir zemin düzeltmemiz vardı zaten. Ne oldu? Tabii ki kimse istemezdi. Bir hafta önceki organizasyondan dolayı sahamız oynanamaz durumdaydı ama biz şu anda bu hem sahamızı hem de aynı zamanda buradaki sahamızı hepsini birden sıfırladık. Buradan da Avni Başkanıma teşekkür etmek istiyorum. Evet, biz zaten milli maç arasından sonra ilk maçımız Eyüpspor'da, o da biliyorsunuz deplasmanda oluyor. Yani 3 hafta gibi yoktuk. Bu süreçte sahamız sıfırdan komple A'dan Z'ye yapılıyor. Daha sonraki Adana Spor maçında seyirci karşısında tekrar burada buluşacağız. Evet, başka sorusu sormak isteyen var mı?
2 hafta önce başkanım istifalar sonrası 13 tane çakı gibi arkadaşımız burada görevinin başında bir sorunumuz yok demiştiniz. Bugün aldığınız kongre kararı maddi ve manevi anlamda daha güçlü bir kadro oluşturmak babında mı? İkincisi de başkanım, son yıllarda altyapıda sürekli görev değişiklikleri var. Altyapıda hocalar geliyor gidiyor. Ayrıca Denizli'de amatör kulüpler dışında bir ton futbol okulu var. Bunlarla ilgili ortak bir çalışma durumu söz konusu mu? Yeniden yapılandırma, yeni proje.
Şimdi biz kongredeki o süreçte ben geçmiş konuşmayacağım diyorum, tekrarlıyorum. Evet, o gün bir istifalarımız vardı. Yönetim kurulu 13 tane arkadaşım çakı gibi durduğunu beyan etti ve işlemleri yapıyoruz. Bunda bir sıkıntımız yok. Biz bu yönetimle de biz aslında kongre gitmeden devam ederiz. Ama bir birlik kirliliği var.
Bunu temizlememiz gerekiyor. Artı güçlü bir kadroya tekrar gelmemiz gerektiğini inandığım için ben kongre kararı aldım. Yani o gün de söylüyorum, bugün de söylüyorum. Yani bu istifaların o gün olması, biz kulübü yönetimsiz bıraksaydık eğer, biz şu anda hiçbir şey konuşamayacaktık. Bunun zamanı olduğunu, zamanı geldiği zaman çıkıp konuşacağımı söylemiştim. Ve bunun için gidiyorum. Bu şu anda yönetimimize girmek isteyen birçok arkadaşımız da var. Bizim amacımız burada kulübümüzü zarar vermek değil. Amacımız bir katkıyı nasıl yapabiliriz, faydalı olabiliriz, onun derdindeyiz. Altyapıyla alakalı söylüyorum. Ya bakın, geçmişte yapılan hatalar hep hatadır. Geçmişi bıraktık. Ben şunu söylüyorum. Bu yöneticiler bence en az 3 yıl görev yapmak zorundadır. Hatası olabilir, olmayabilir. Ben şunu yapmayacağım. Bizim memleketliymiştir. Eyvallah, bizim memleketlimiz, biz de memleketliyiz ama adam yeterli değildir. Onu görev vermeyeceğiz. Önemli olan bu kulübe faydalı olabilecek insanlar var mı? Onları getireceğiz. Burada kimse kırılmak, dağılmak olmasın. Biz elimizden gelen ilk önce memleketimizdeki hocamız varsa Denizli'de bunları değerlendireceğiz. Ama görevini yapamıyorsa da görevden alacağız. Çünkü niye? Ben altyapıya çok büyük önem vereceğim. Bizim altyapı olmazsa biz buradan 3 tane 4 tane futbol çıkartamazsak, 5 tane futbol çıkartamazsak zaten madde yazıyor. Diyor ki kardeşim alabileceğin sayı bu. En az 4 tane de prof yapmak zorundasın. 3 tane prof yapmak zorundasın. Biz kime yapacağız? Bundan sonra biz bu konuyla alakalı kongreden sonra nasıl bir planımız olduğunu açıklayacağız. Bununla ilgili çok ciddi bir altyapı ile ilgili projemiz var. Ve bunu gördüğünüz takdirde siz de anlayacaksınız ve diyeceksiniz doğru yapılıyor ya da yanlış yapılıyor. Ha, ben burada derken eleştirinizi tekrar yapın, yanlışımız varsa düzeltelim.
Yönetim kurulu sayısı artabilir hocam. Onu da söylesin.
Efendim?
20 sayı.
Evet. Evet, Taner Bey bir şey hatırlattı. Biz biliyorsunuz 14 kişilik bir yönetim kuruluyla aday olmuştuk. Şu andaki yönetim kurulunun 21'i çıkartacağız. Daha güçlü gelmek amaçlı, daha güçlü bir yönetimle böyle bir karar aldık. 21 kişilik yöneticiliğe tekrar geri geleceğiz. Konumuz bu.
20 artı 1.
20 artı 1. Buyurun.
Başkanım, yönetime tekrar talibiz dediniz ama yönetime tekrar talibiz dediniz kongrede.
Anlamadım. Evet.
Ola ki karşınıza aday çıktı.
Keşke.
Seçilecek misiniz, yarışacak mısınız?
Bakın, bizim kimseyle yarışma, efendim kimseyle bu konuda iddialaşma şansımız yok. Biz kongrede şahsım yönetim kurulu olarak adayız. Diyorum ki varsa çıkabilir, çıkacak. Bunu kimsenin bizi engelleme şansımız yok. Böyle bir durum yok. Lütfen çıksınlar da yani zaten. Belki bizden daha iyi bir yönetim gelebilir. Fikirler daha iyidir. Projeler daha iyidir. Çıksın arkadaşım. Bu memleketin takımı sonuçta. Ben gelmişim, sen gelmişsin. Bu koltuk geçici. Biz ne dedik? Bayrak yarışına geldik. Bu bayrağı biz aldık şu anda. Götürebildiğimiz noktaya kadar götüreceğiz. Götüremezsek de o günü söyleyeyim, bugünü söyleyeyim. İstifa ederim dedim. Niye dedim? Ben transfer açamasaydım, arkadaş kusura bakmayın. Projemiz buydu, programımız buydu, olmadı. İstifa ediyorum diyecektim. Bunda bir şey yok.
Keşke herkes çıksın yani. Sonuçta bu camiamızda büyük bir camia. İçinden bu yönetici arkadaşlarımız biz olarak gelmeyi planlıyoruz ama ben şunu söylemeye çalışıyorum. Yani herkes bir rahat olsun. Ben futbolcuları transfer ettim gitmiyorum yani. Ben buradayım. Adayım da yani. Çıkan gelsin buyursun gelsin.
Güzel bir yarış olur.
Tabii ki sonuçta demokrasi olan her şey.
Başka transfer değil, ödeme planı nedir? Aylık ne kadar bir bir var?
Şimdi biz dediğim gibi 16 milyon TL gibi rakamı bitirdik. Ya tabii bunun içerisinde eski futbolcular var. Bizim bütçemiz zaten 20 idi. O günde bugünü söylüyorum. 20 ya da 25'e çıkabiliriz diye. Allah'tan biz yani transfer 25 çıkmalı. Çünkü insanlar bizi şunu zannetti. Köşeye kıstılar. Transfer açamayacak. Son gün kıstılar deyip bize çok büyük pazarlık yapan insanlar hepsi şu an eli boş döndü buradan. Biz bunun planlamasını yaptık. Ben tekrar söylüyorum. Benim önceliğim şu anlık mevcut olan futbolcularımızı yapmış olduğumuz rakamları ödemek. Daha sonra da sonraki gelecek olan borçlarla alakalı nasıl bir plan yapıp ve ödeme tablosu yapmamız gerekiyor. Bunu planlamamız gerekiyor.
Şu an aylık 3 milyon bir gider olabilir mi yani şu an?
Ya bilemiyorum, biz 1 deriz, 2 deriz, 3 olur.
1.600.
Maçlar her hafta yenerler prim olur. Ya bu her hafta yesinler prim alsınlar. Ekstra 1 milyon olur çıkar ama ben şunu inanıyorum ki bütün Denizli halkı, bütün sanayiciler burada bize destek olduklarını biliyorum. Ve bize yardımcı oluyorlar. Sağ olsunlar. Biz bu işin altından kalkacağız Allah'ın izniyle. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Evet, başka sorusu olan var mı?
Ben bir şey soracağım. Denizli'de gerçekten de çok değerli, çok büyük firmalar var. Bunlarla görüşmelere başlayacağınızı söylediniz.
Evet.
Şu ana kadar var mı bu şekilde bir talep gelen?
Şimdi Ahmet abi, yani biz kendi üzerimiz düşen yaptıktan sonra sahaya çıkmamız gerekiyor. Yani herkesin kafasının bir bilgi kirliliği var. Ne oluyor? İstifalar var. Ne yapılıyor? Nereye gidiyor? Ya hiçbir şey yok. Bunları yapmamız için ne yapmamız gerekiyordu? Bugünü beklememiz gerekiyordu. Bugünü bekledik. Sonuçları gördük. Yaptıklarımız bunlar. Yapacaklarımızı anlatıyorum zaten. Ve daha sonra kapıları çalacağız. Ve onlar da bize yardımcı olacağına inanıyorum buradan.
Çaldıklarımız da var zaten.
Çaldıklarımız zaten hiç boş döndürmedi.
Süreç sıkıntılı bir süreçti. Yani istifa süreci. Anlaştığımız topçunun, buraya gelen topçunun yani istifalardan dolayı transferi kaldı. Buraya getirip de anlaşamadığımız topçular var. İmza attığımız, karşı imza atıldığımız ama anlaşamadığımız top bıraktığımız topçu var. İki tane aldığımız yabancı oyuncu seneye gelecek olan 4+1'den dolayı kalan transferlerimiz var. Başkan eklemek istediğim bir şey var arada gelmişken. İlk yaptığımız 5 transferde her gelen topçu düşman için prim koydu. Son gelen 10-11 topçunun tamamı playoff için prim koydu.
Evet.
Dikkat edin, çok ince bir ayrıntı. Tamamı koydu.
Şampiyonluğu prim istediler. Dedim yok böyle bir şey.
Son gelen transfer, 5 transferin tamamı da hepsi şampiyonluk primi koydu.
Neden? Yapılan transferdeki ciddiyeti gördü. Gelen isimlerin gerçekten tam son dakika yapıldı belki ama hepsinin eksiği var ama hepsinin baktığın zaman backgroundları hepsi güçlü, kuvvetli topçular. Yani bunları dar zamanda getirmek de önemliydi. Mesela piyasada adı geçen, basında adı geçen isim, her şey bitti, anlaşmamız bitti, başkan imzaladı, karşılığı gittik, geldik, her şeyi bitirdik. Ama son dakikada koyduğu şartlardan dolayı başkanım teşekkür etti. Elimizdeki alternatif vardı, konuştuğumuz alternatif vardı, görüştük, çağırdık, geç sabahında geldi, imza attık, erkenden kampa gönderdik. Yani süreç çok sıkıntılı ama güzel bitti. Hala bir iki tane daha şansımız var belki görüştüğümüz. Eğer gelmezse başkanım dediği gibi o yasak. İki tane daha görüştüğümüz topçu inşallah olursa yetişebilirsek kamp süresinde o var. Ondaki transfer kapanacak.
Evet arkadaşlar. Ben teşekkür ediyorum. Evet. Evet arkadaşlar, aşağıda yemek.